Bir zamanlar capcanlı koridorları ve neşeli çocuk sesleriyle dolu pırıl pırıl bir ilkokulda Hamza adında sevecen bir öğrenci yaşarmış. Bir öğleden sonra resim atölyesinde herkesin keyifle çalıştığı sırada Hamza elindeki boya kabını devirerek yeni bitirdikleri devasa okul panosunu kirletiverdi. Kalbi küt küt atarak kimseye görünmeden kaçmayı düşündü. Ama o anda yan masasında özenle çalışan Elif, Hamza'nın yüzündeki korkuyu hemen fark etti. Hamza utancından kızarak olayı anlattığında Elif gülümseyerek "Hata yapmak insanlık hali, önemli olan onu düzeltmek için çabalamak ve dürüst olmaktır," dedi. Elif'in güven veren sözleriyle cesaret bulan Hamza, kirlenen panoyu temizlemek için tüm teneffüsünü feda etti. Hatta öğretmeninden izin alarak ders sonrası bile fazladan çalıştı. Öğretmeni Hamza'nın hem dürüstlüğüne hem de bu durumu telafi etmek için gösterdiği azme hayran kaldı ve onu takdir etti. Hamza o gün doğruyu söylemenin ve sorumluluk almanın içini nasıl da ferahlatıp huzurla doldurduğunu tüm benliğiyle hissetti. Dürüstlüğün en güzel yol olduğunu bir daha asla unutmadı.